Baran ne içiyor?
Bak hele elinde biraz zanneder ha.
Dur hele. Baran ne içiyor?
Amasya.
Elma suyu içiyor.
Elma suyu.
Çok mu içtin?
Kaçışı.
Çok içtin.
Baran sen ne içiyorsun oğlum?
Amasya.
Elma suyu. Sen seviyor musun elma suyunu?
Halıdan mı söylüyor bunu?
Sen buraya neyle geldin oğlum?
Ayak.
Arabayla.
Abala.
Kimin arabası?
Benim nefesi.
Kimin? Ali'nin. Babanın arabası yok mu senin?
Yine Tarık'ı mı çağırdınız yoksa?
Senin
Allah.
Babanın arabası yok mu?
Babanın nefesi yapının nefesi.
<laughs>
Ne diyor?
Babamın arabası yok diyor.
Adın nefesi.
Kimin?
Zeynep teyzem
Ali'nin mi oğlum var?
Ali'nin nefesi var.
Ali'nin arabası.
Kapat.
Adın nefesi var.
Ali'nin arabası var.
Bacın öyle gel geldi.
Anan öyle gel gel, bacın öyle gel gel.
Öyle gel.
<laughs>
Anan öyle gel gel. Bacın öyle gel gel.
Bacın öyle gel gel.
Ya.
Oh.
Ya.
Ya Alpay ya.
Oh.
Ne oldu oğlum?
Zeynep'inden mi korkacak?
Pis Alpay'dı.
Demek ki şimdi Zeynep'in.
Sana araba alayım mı ben?
Bak hele yenge baba yenge. Demiş Zeynep'in gelirse şimdi kork.